İyi akşamlar millet. Saat Almanya'da yirmi iki otuz bir ve ilginç bir videoyla karşı karşıyayız. Ee, çok çekindiğim bir konu kokoreç yeme ama YouTube trendlerinde e, arkadaşımız Murat abi G F, ilk defa görüyorum bu arada ka-, e, kanalını ve e, ilgimi çeken bir e, video yapmış. Beraber izleyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok aç bir video ile beraberim.
Merhabalar.
Sabah yedide kalktım, şu an saat kaç? beş buçuk mu? O harbiden mi lan? Saat şu an beş buçuk, açlıktan ölüyoruz. Bu videoyu normalde daha erken çekecektik de aksilik maksilik bir şeyler. Geberiyoruz açlıktan.
Bu arada hayatımda daha önce hiç kokoreç yemedim. Çok ilginç bir şey değil biliyorum. Ee, ama o tipik kokoreçten kokoreçe henüz yaklaşamayan arkadaşlarından birisiyim. E, gurme değilim ama yemeği, yemeğe yakın bir insanım galiba. Yemeği severim. E, ilginç şeyler yemeyi de çok severim ama kokoreçe bir türlü e, yaklaşamadım. Bakalım videodan sonra fikrim değişecek mi?
Önümde yüz tane kokoreç var. Ben ne kadar yerim artık bilmiyorum. Hani normal eski lahmacun videosunda sekiz tane falan yemiştim. Bu videoda kaç yerim bilmiyorum. Ama hiç problem değil. Arkada Berkay da aç. Sen aç mısın? Aç sen. Sen açsın. Şu ölüyor açlıktan.
Ortam güzel.
Ofiste de Ömer zaten en başta yirmi tane kendi başına yer diye düşünüyorum. Ve bunu çıkaramıyorum buradan. Çıkaramıyorum. Kokoreçlere edindiğimiz bize Allah aman çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bay Kokoreç'e çok teşekkür ederim.
yüz tane var orada ya.
Bize bu kokoreçleri temin etti. Aç karnımızı doyurdu ofis olarak.
<laughs>
Ama düşmeyin bir şey yemeye çalışıyorum. Bir saniye.
Olmuyor. Ya kesinlikle kesinlikle tadı güzel. Bunda hiçbir şüphem yok. Yoksa bu kadar kişi yiyemezdi zaten. E, bu arada kokoreç Almanya'da e, yasak diye biliyorum. E, bağırsak, sakatat gibi şeyler e, genellikle Almanya'da yasak diye biliyorum. Hatta böbrek gibi şeyler, gerçi böbrek satıyorlar galiba. Böbrek ve e, e, ciğer satıyorlar diye biliyorum. Ama e, bağırsak hiç görmedim daha önce. Yani kokoreçi zaten görmedim ve e, yani kasaplarda da Türk marketlerde de e, satıldığını daha önce hiç görmedim. Yani Türkiye'de, pardon Almanya'da çok nadir gerçekten de. Yani galiba gizli saklı bu işi beceren kişiler işte kendi çevresini, kendi kankilerini çağırıp onlarla birlikte e, V I P bir şekilde bunu yiyorlar galiba.
Bu niye çıkmıyor oğlum? Yanlış yerinden mi söküyorum? Aha.
Of.
Gel buraya gel. Gel buraya. Montum burada gel.
<laughs>
Tabii ki de konu kokoreç olduğu zaman lahmacundaki gibi herkes gelmemezlik yapmıyor. Veya dondurmadaki gibi herkes aç. Eyvallah eyvallah. Çeyrek yedi buçuk, iki tane alırsam on ikiye düşürürüm. Üç tane alayım mı? yirmi olur sana. Buyur abim.
Kokoreçle ilgili çok güzel bir laf var. Eee, Neyse bir şey. <laughs> Başka zaman söylerim. E, fiyatlar artmıştı ya Türkiye'de. Daha doğrusu şu an artışta. E, sokak yemekleri de aynı zamanda gittikçe e, zamlanıyor. Ve herhalde kokoreç de dışarıda yiyebileceğin şeylerden yine en ucuzuydu diye biliyor, hatırlıyorum eskiden. E, evet. Onunla ilgili çok ilginç cümleler var. Türk insanı zaten bu arada internet bakımında çok daha yaratıcı. Yani Türkiye Türk içerikleri internette olsun. Zaten bir, e, bir kere Twitter bence Türkiye'de çok daha verimli bir şekilde kullanılıyor. E, Twitter- Twitter'da aktif olan e, Türk kullanıcıların hepsi e, inanılmaz yaratıcı bir, bir mizaha sahip. Yani belki de mizahı ilk başta yani ilk e, Türkiye'de Twitter açtığımda öğrendim, öğrendim diyebilirim. E, bu konuyla alakalı da çok e, ilginç ve enteresan e, fantazileri vardı arkadaşların. Hepsinin e, alnından öperim.
Bravo. Afiyet olsun. Ayran istiyor musun? Olur. Hadi o da benden, tamam. Allah razı olsun.
O da benden olsun.
Sağ ol.
Özledik bunları ya. O da benden olsun ya.
Şimdi kokoreç dediğimiz o. Ben kokoreçi eskiden hiç sevmezdim. Yıllar boyunca kokoreçi bok zannetmiştim ben. Bu böyle ses yapıyor. Bu biraz ses yapıyor. Söyle ona dursun, s**tim onun belasını.
Yani dışkı olmadığını ben de biliyorum da e, mevzu başka bir mevzu. Onu birazdan şey yapalım. Detaylara girdikçe ben de biraz açılayım bari bu konuyla alakalı.
Kokoreçi ben uzun yıllar boyunca bok zannetmiştim. O yüzden de yemiyordum. İğreniyordum falan. Daha sonrasında bir gün kokoreçin aslında bok olmadığını, aslında bağırsağın içinin tazikli suyla bokunun temizlendiğini öğrendiğimden beri yiyorum ve gayet de güzel. Özellikle gece hayatı devamında güzel oluyor.
Ya şöyle, e, bir açıdan aslında kokoreçi çok beğeniyorum. O da ne? Eee, yani hayvanı kestikten sonra hayvanı hiçbir şekilde israf edilmemesi ve hayvanın her türlü tarafından e, istifade edilmesi bence çok güzel bir şey. Yani nasılsa hayvan artık gitmiş. E, dolayısıyla e, e, israf edilmemesi gerekiyor. Yani ne tarafından fayda sağlan- sağlanabiliyorsa bence güzel. E, kokoreçin eminim de yani temiz yapılan yerleri de vardır. Yani maksat oradan dışkı geçmesi ya da hijyenik bir mesele değil. Yalnız mantıken e, her zaman aklıma şu geçmiştir. Yani ben bağırsağın kendi başına bir, bir tat sahibi olabileceğini inanmıyorum, düşünmüyorum. Hatta kokoreçi e, hazırlarken birçok kez şeyi gördüm. İnanılmaz derecede çok yoğun bir şekilde baharat atıyorlar. E, dolayısıyla e, yani yüzde doksan dokuz eminim kokoreçin kendi tadı muhtemelen baharattan geliyor. Dolayısıyla yani me- e, meselenin kendisi kokoreçin tadı yok yani. Ya da daha doğrusu bana öyle geliyor. Tadı yokmuş gibime geliyor. Dolayısıyla yemenin çok da büyük bir mantığını görmedim ama e, dış görünüşü falan bayağı lezzetli tabii. Yani kebap gibi ya da döner gibi kızartıldığı zaman çok hoş duruyor gerçekten de.
Çok içtiğin zaman çok güzel oluyor. Neden bilmiyorum. Çok güzel gidiyor o şekilde. Ömer iyi bilir.
Murat Kokoreç'e geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Bozuldu.
Bakın Murat Kokoreç bak.
Kokoreçte bir numara.
Kokoreç'te sekiz numara falan. Çok iddialı değilim. Ben çok iddialı değilim kokoreçte.
<laughs> Samimi. Ya.
Lan! Kaç tane aldın? yedi buçuk.
Üç tane alayım.
Tamam hadi indirim olsun. Ver.
Hem yiyor hem satış yapıyor galiba.
Ver öğrenci fark etmez de al yirmi. Alttan vereyim sana, sıcaksın.
O da güzel.
Gen- genç adamsın sen. Sıcak lazım sana. Aynen. Al şöyle. Al kardeşim, afiyet olsun. Sen de geç abinin yanına. Kokoreç dediğimiz gıda
İşte aynen öyle. Gençlerimize sahip çıkalım, destek olalım mutlaka. Buradan eee, esnaflara sesleniyorum aynen.
maddesinin ilk çıktığı zaman şimdi biz farklı bir şey bulduk. Bay Kokoreç farklı bir şey söylüyor bu konuyla ilgili. Hangisine inanmak isterseniz o size kalmış. Biz sunalım. Şimdi bizim bulduğumuz şeydi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Yunanistan'da ortaya çıktığı, keşfedildiği, piyasaya sürüldüğü söyleniyor.
Heh, çok ilginç bir olay. Eee işimle alakalı bir buçuk ay, yaklaşık bir buçuk ay eee, Yunanistan'da kalma durumum oldu. Bildiğin Atina'da yaşadım. Atina'da kaldım. Ve herkesin bildiği o şey mevzuları var işte bilmem ne dolma sizden mi bizden mi işte cacık, yoğurt bilmem neler. Eee, orada bir tane de e, oradaki bizim şirketin e, e, Yunan e, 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 Yunanistan tarafındaki arkadaşlar sağ olsunlar bize bayağı sahip çıktılar. E, özellikle de bir arkadaşa buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi bizimle çok ilgilendi. Gerçekten de kendimizi memlekette gibi hissettik. E, arabasıyla dolaşırken Atina'da e, bir yerden geçtik ve orada da zaten oraya yani dolaşmadan önce birkaç gün geçirmiştim Atina'da. Ve işte orada işte Tulumbaki yazıyor. İşte orada onlar dönere e, gyros diyor mesela. İşte ne bileyim e, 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 ne vardı başka? E, baklavaki işte bilmem neler ki. Herkesin bildiği şeyler zaten. E, arabayla bir geçiyoruz. Sokağın yanında bir, bir, bir dükkan var. Dükkanın üzerine kokoreç yazıyor. Dedim oha artık dedim. Artık kokoreçi de e, o kadar da değildir herhalde. Bana evet evet dedi, biz bunu diyor e, Paskalya'da yeriz diyor. Paskalya'da özel yemeğimiz dedi. Dedim yuh artık yani dedim kokoreç de herhalde ama arkadaş da öyle diyor. Yani Yunanistan'da çıkmış gibi bakalım.
Teknolojinin gelişimiyle birlikte o bokun içinden temizlenmesi için o tazyikli su falan filan o, o şekilde çıktı yazıyor internette. Bay Kokoreç'e göre de daha Osmanlı zamanlarında padişahlar yiyorlar ya bu etleri falan. Tabii kuzunun bokunu yemek istemiyor. Davarın bokunu yemek istemiyor padişah.
E yani
Bağırsağı atıyor adam. Nerede fakir fukara bağırsakları topluyorlar, onları yıkıyorlar, temizliyorlar, bir şekilde yiyorlar. O şekilde çıktığını söylüyor. Şu ana kadar bu iki iddia dışında bir şey bulamadık.
mantıklı.
Hangisi doğru hangisi yanlış çok bilmiyoruz. Bu konuda fikrinizi yorumda belirtip kokoreçin nasıl bulunduğuna dair müthiş bir tartışma ortamı yaratabiliriz yorumlarda.
Abi ben de iki üç tane alabilir miyim ya?
üç tane yedi buçuk.
yirmiye yaparsın bana da.
Ve ayran istiyor mu?
Ayran alacağım ama o müesseseden olsun.
<laughs> Alışmışlar.
Tamam hadi al.
Altlardan alabilir miyim abi?
Ben sana çözeceğim şimdi. Al kardeşim.
Hemen duyurmuş. İlk arkadaş hemen duyurmuş.
Biraz acı da alıyorum.
Ama acı istiyor musun?
Acı ister misiniz beyler?
üç tanesi yirmi, ayran da bedava.
Beni kabul
Al kardeşim, ayıp ediyorsun. Al bir tane daha. Al hadi bir tane daha benden al.
Oba havada sıcaklardan benim işi de çözersek.
Afiyet olsun. Ayran.
Ayran alacağım.
Al bakayım.
Teşekkür ederim.
Sen kokoreç mi istiyorsun?
Bu arada arka taraf Ataşehir'e benziyor.
Al senin gönlün sağ olsun. Al, bir tane de oğluna istiyor. Bir tane daha kendine istiyor. Al hadi bakayım. Kokoreçin aynı zamanda bir serotonin salgılayıcı olduğu da iddia ediliyor. Yediğiniz zaman vücut ölümüne serotonin salgılıyormuş. Zaten yemek yediğiniz zaman normalde bir dopamin salgılanır ama bunun yanında ayrıca bir de serotonin salgılanıyor galiba.
İlk defa duydum. Serot-
Yiyeceğim mi?
Serotonin ne ya?
Yemeyeceğim mi? Kızlar bir de sevmez genelde kokoreç. Neden bilmiyoruz. Şimdi bunu doğal yoldan öğreneceğiz. Bakalım kokoreç gerçekten serotonin salgılatıyor muymuş? Mutlu musun lan?
Aptal mısın be sen? Bana bana!
Oyunculuk süper. <laughs>
Gördüğünüz gibi demek ki o kadar da mutlu etmiyormuş insanları. Demek ki o kadar da işe yaradığı yalan bir serotonin konusunda.
Bunu sen yerim ya. Öyle şey olur ya. Ben gidiyorum ya.
Birader sakin olun lan, tamam. Şş, sakin sakin. Şş, aslan.
Bornoz'la gelmiş arkadaki. Bornoz'a benziyor. Bornoz değil mi o?
Sakin olun. Sakin ol. Yat.
Bak hemen aralar düzeldi bak hemen.
Aynen. <laughs> Demek ki aslında serotonin salgılatıyormuş. Bir anda yüzleri güldü.
Çok pardon, biraz kokoreç yedim.
Helal.
Hiç problem değil. Osurdun mu? Niye bağırıyorsun ki?
Çok kokoreç yedim. Ah!
Hoş geldin.
Çok samimi bir ortam.
Çok acı.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Gıda enflasyonunun kokoreç üzerindeki etkisi hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi ben çok uzun yıllardır kokoreç yerim.
Hı, geldik fiyata.
Çocukluğumdan beri.
Evet.
Zamanında İzmir'de top oynadıktan sonra kokoreç yerdik. PlayStation kafeye gittikten sonra kokoreç yerdik ya da internet kafeye. Yıllardır da aynı adamdan yerim. En
Konusu açılmışken e, Türkiye'de yapılan en başarılı şeylerden bir tanesi PlayStation Cafe. Almanya'da asla bulamıyorsun. E, benim evde mesela konsolum var. Evde konsolumla o kadar çok oynamıyorum. Ama mesela Kadıköy'e gittiğim zaman Kadıköy'de bizim e, her zaman gittiğimiz bir PlayStation'cı var. Arkadaşlarla oraya gidip FIFA oynadığımız zaman inanılmaz bir atmosfer oluyor. Bence onu çok güzel yapmışlar gerçekten de. Arkadaşlarla bir odaya girip de orada e, ölümüne PlayStation ve FIFA atıp çok e, e, güzel, çok zevkli anlar geçirdiğimizi hatırlıyorum. E, çok başarılı bir, bir hotspot. E, üçüncü bölge diye geçiyor. Çok güzel, gerçekten de güzel.
İzmir'e gittiğimde kokoreçin fiyatının yüzde üç yüz yirmi oranında yükseldiğini gördüm.
Ne zamandan itibaren tam olarak? Senin küçüklüğün dediğin zaman senin küçüklüğün bayağı uzun tarih.
iki bin sekiz. doksan iki. iki bin sekiz.
Sen doksan üçlü müydün?
doksan üç.
doksan üçlüsün, sekste güçlü müsün? Ayranı sil. Sekste güçlü durmuyor. <laughs>
O yüzden gıda enflasyonunun yanında kokoreç endeksini baz alırsak yüksek bir artış mevcut.
Hemen avradını sikeyim. doksan üç endeksi. Kaç paraydı sen iki bin üçteyken kokoreç?
Altı.
altı lira. Çeyrek mi?
Yarım.
Çeyrek üç lira yani.
Öyle bir şeydir.
Para değil yani.
Tabii buna şuna da bağlayabilirim. Yozlaşmış kokoreç lobisi.
Lobisi.
Bu arada e, Yani güncel zamanımızda fiyat e, e, endeksi ve, ve e, işte fiyat politikaları hakkında konuşmak çok da mantıklı. Çünkü gerçekten de e, ben iki bin on altı senesinde Türkiye'ye yerleştim eşimle birlikte ve bizim geldiğimizden beri fiyatlar inanılmaz derecede art, e, artış gösterdi gerçekten de. E, vatandaşın o konuda da tabii biraz muzdarip olması e, gayet doğal tabii. Yani herkesin e, ağzında her türlü e, konuşmalarda ve tartışmalarda hep o fiyat meselesi ve fiyatların artışı ve maaşların da sabit kalması konuşuluyor. Bu gerçekten de şey e, çözüm getirilmesi gereken bir olay.
Lobisi.
Lobisi, kokoreç lobisinin İstanbul ve çevresinde kokoreci, özür dileyerek söylüyorum, domates ve biberle, çok özür diliyorum, domates ve biberle bir yemekmiş gibi sunmalarından kaynaklı burjuva sınıfından
Fahiş. Ha.
Ha, tabakta da varmış.
alt sınıfına düşmüş bir yiyecek olduğundan dolayı.
Kokoreç burjuvası mı? Hangi ay aralığında?
<laughs> Hangi burjuva o?
Ne zaman kokoreç burjuva olmuş olabilir amına koyayım? Dünya hangi yerinde? Ha, Suriye'de olur kokoreç burjuva.
Önceden çok fazla insan...
Biraz atlayalım buraları.
Biraz fazla olmasın. Doktor orijinal kokoreçtir bu. Bozar adamı.
Vallahi.
Aynen.
Bayağı azalmış ama.
Kaç istiyorsun? Murat kokoreç yedi buçuk lira. İki tane alırsan on yaparım.
Abi ben bugünü biliyorum. Söyleyeyim, öğrenciyim ben. Bu nasıl bir indirim lan?
Öğrenciyim.
İki, hakikaten iki tanesi nasıl on lira oldu ya? Üç tanesi yirmi idi.
Bir iner misin söyle. İn de söyle bir.
Öğrenciyim.
Bu tiple mi ama?
on lira veririm ben sana.
Ha?
Veririm.
Tamam kardeşim bir dakika nakit çalış.
Bir sonraki, bir sonraki işbirliğinde çözeriz kardeşim.
Oğlum şu adam fakir bak nerede?
Nerede?
Bu işte. Direkt nakit verdi. Hah, ayran istiyor mu?
Yanında eşantiyon mu?
Tabii ki de şampiyon değil ama onu ben hesaplaşırım sonra. Ah.
Tamam anladım. Burada, burada sigara içiliyor mu?
Yok yakma yakma yakma. Burada zabıta geziyor.
Aman aman aman.
Yakma.
<laughs>
Beğendin mi? Beğeneceğim tabii yapma. Niye gülmediniz lan ben beğeneceğim tabii ya. Lan! Lan! Gel buraya.
İyi ki varsın.
Afiyet olsun kardeşim.
Hocam afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun. Ama şu an dokuzuncu kokoreçi açarken bir yandan da kokoreçin İzmir kokoreçle, orijinal kokoreçle
Zorlanıyor.
Arkadaşlar da yardımcı oluyor sağ olsunlar.
onun beğenmediği bence güzel olma mümkünatı olan, denemedim bilmiyorum, mümkünatı olan kokoreçi kavga ettirecek, horoz dövüştürecek bir.
Şimdi kardeşim kokoreç dediğin şey yağlı bir et aslında. Öyle düşünmen lazım. O dışındaki ince bağırsak ısı görünce böyle çıtır çıtır olur.
Et değil galiba ya. Aynen.
Sen bunu alıp bir yemek haline getirirsen, domates bilmem ne bir şey yaparsan o tekrardan yumuşuyor. Yani bütün o sevdiğin o çıtırlığı kaybediyorsun. Hele ki içindeki yağ.
Ha.
Ya hocam bölüyorum ama şuradan var mı acaba?
Demek ki evet demek ki orijinali e, sadece bağırsaktan yapılıyor. O domatesle domates soğan herhalde daha sonradan eklenmiş.
Can yok, al bunu ye.
Esnaf adam yok der mi?
Yakala. Çocuk adam. <laughs> Yakala çocuk adam.
O yüzden içindeki et yağlı bir et. O yağının da ekmeğe direkt girdiği zaman verdiği çok güzel bir lezzet var. Sen bunu da kaybetmiş oluyorsun. Domates bir kere baskın, baskın kalıyor onun içerisinde. Biber.
Arkadaş anlattığı zaman çok güzel geliyor <laughs> gerçekten de kulağa ama bilmiyorum gerçekten de çok şey çok e, Çok ikna olamadım hala.
Kalıyor.
Domatesi pişmiş halde mi koyuyorlar içine?
Bir kere yedim Ortaköy'de daha önce. Daha bir daha da yemedim zaten.
Ha.
O yüzden hatırlamıyorum pişmiş miydim de. Nasıl koyuyorlar?
Harmanlıyorlar beraber.
Hiçbir şeye benzemiyor yani. Tantuni, ha tantuni yemişsin, ha kokoreç yemişsin oluyor.
Peki şöyle olsa, bu kokoreçin ekmek çeyrek ya, bir tık daha büyük olsa, içine domatesleri çiğ şekilde
Tantuni de yemedim şimdiye kadar. Ee, şöyle ki işkembe çorbası bile daha şimdiye kadar içmedim. Ee, hayatımda bir kere arkadaşımın teki karşımda işkembe çorbasını e, sipariş ettikten sonra işkembe çorbayı yudumlarken aynı zamanda da işkembe bir, bir parça, büyük bir parça işkembe vardı içinde. Onu alıp ısırdıktan sonra ben onu zaten ondan sonra iptal oldum ama sarımsağı çok seven bir insanım. Dolayısıyla e, Kadıköy'de Dürümcü Emmi'yi zaten bilenler bilir. İnanılmaz derecede tavsiye ederim. Hayatımda içtiğim en güzel çorba belki de beyran çorbası. E, zamanında da arkadaşımın, yani çalışma arkadaşlarımdan bir tanesi, e, bir bayan hatta bana şey demişti. E, Kadıköy'de bir çorbacı var demişti. Dedim evet dedi, çok güzel bir çorba yapıyor demişti. Dedim çorba bildiğimiz şey. E, çorba o kadar güzel ki dedi. Daha önce duymamıştım ismini. Çorba, çorba o kadar güzel ki diyor. İçtikten sonra e, çocuğuma e, çorbanın ismini verecektim dedi. Neymiş dedi ismi? E, dedim ismi e, Beyran'mış. Ve hakikaten de Beyran'ı çok beğendim. Benim Beyran benim için e, işkembe alternatifi bildiğin. Et var içinde, sarımsak var içinde, çok yoğun bir tat var. İnanılmaz. Beyran'a bayılırım ama işkembeyle kokoreçi hala şey yapamadım ben.
ısırmadan önce dizsek, işte yanına ne bileyim turşu dizsek, öyle yesek nasıl olur diyorsun.
Ama arkadaşlar fena götürüyor.
Aynı anda harmanlanmamış. Yine dediğin gibi ekstra içine soğuk domates.
Mutlaka tadı güzeldir. Belli yani.
O zaman olabilir belki. Ama onu seviyorsan olur. Mantıklı. Ne gibi?
Bence güzel olur.
Hamburger gibi mesela.
Mesela.
Soğan olacak. Üf.
Çünkü bu dokuzuncuyu yerken artık ağzını yormaya başlıyor.
Fena.
Böyle bir ıslaklık istiyorsun ağzında.
Bunların sonra ekmek arası tam o az koyuyor. Ekmek arası bu az oluyor.
Ha.
Az olduğu için aslında dokuzuncu yerken
<laughs>
iki ekmek yemiş şu an yani. Aslında ekmekle doyuyorsun.
Öyle.
Bilimsel yaklaşım
Anladım.
Sen bunun içindeki o dedim domatestir, soğandır, bir şeylerle çoğaltırsan o zaman hem çorban daha zor olacak hem daha lezzetli hem de
oluyor artık bu.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Son dört cümle bende yok mu?
Ortam güzel ama en azından ortam güzel.
olacağı için
Ne olacak şimdi?
Atlıyorum birazcık.
Allah Allah. Ee?
Arkadaş değişti.
Ondan sonra da burada İzmir'de yıkılan çıkıyor. Zaten şu anda da kültürümüzde çok sevilen
Bu, bu arada kürdan isteyen arkadaş. Yanlış hatırlamıyorsam.
bir kokoreçin. Gece alkolden sonra olsun.
Tabii.
Abi gerçekten gönderdiler.
Esnaf adam hayır hayır der mi?
Çay mı gönderdiler? Hadi be.
Ya
Allah razı olsun. Çok sağ olsun.
Ben bir tane kokoreç alabilmek için.
Buyur kardeşim.
Ya ortam müthiş samimi değil mi ya? Değil mi? Sağdan soldan ikide bir bir şeyler geliyor işte. Türkiye ya.
Ayıp ediyorsun. Mesela bunun hijyenik koşullarına dikkat etmediğin zaman diğerkilerden farklı olarak direkt bağırsak enfeksiyonuna sebep oluyormuş. Tabii ki de zehirlenmeye de sebep oluyormuş. Da mesela yani çayın da hijyenine dikkat etmezsen o da zehirlenmeye sebep olur. Bir de bunun baharatı fazla olduğu için mide sancıları böyle sıkıntı yaratıyormuş midede.
<laughs>
Benim şahsen midemle ilgili hiçbir problemim yok. Bugüne kadar da olmadı. Sadece çok fazla yediğim zaman böyle bir fazla gaz yapıyor ama onun dışında da bir problem olmuyor. Senin midenle ilgili bir derdin oldu mu şu ana kadar?
vallahi benim midemle ilgili derdim birkaç tane yiyecekte tahminimce onlara alerjisi, alerjim olduğunu
Oluyor ama ya.
Yani benim birkaç kere başıma geldi. Almanya'da olduğumu hatırlamıyorum ama olmuştur kesin. Türkiye'de olmuştur birkaç kere. Nerede yediğine hakikaten dikkat etmek lazım. Yani bu her şey için geçerli.
Ama onun dışında yani otuz tane yerim bundan, gene de bir sıkıntı olmaz.
Çay kaşığı.
Helal.
Birinize çay kaşığı.
Tabii tabii. Adam ölüyor, alsana şunu.
Hayatında hiç kokoreç yememiş bir kız geliyor şu an. Şimdi kendisi ilk defa deneyeceği için özendi bezendi ve kokoreçi ısıttı, sardı, geri getirdi.
Bayanlar. Kadınlar pardon.
Neden yemedin şu ana kadar kokoreç hiç?
Önyargılıydım çünkü.
Ha? Bok mu diyordun kendi kendine? Ben öyle diyordum çünkü.
Evet, kokoreç şeyden yapılıyordu. Nereden yapılıyordu?
Bağırsak.
Tamam, ondan işte. Daha ne olsun.
Ama denedi en azından.
Kuzu yedin az önce, evet. Kuzu Hasan'ı yedim. Nasıl?
Yani.
Yok bir şey değil mi çok? Et işte. Güzel ama bugüne kadar yemediğinde şaşıracağın dehşet bir şey değil yani.
Değil.
Ama
Baharatlı zaten. Baharatlı çok bir şey anlamıyorum.
işte benim dediğim konu da o değil mi zaten? Yani baharatı çok galiba. Yani kendisinin bir tadı olduğuna ya da aroması olduğuna ben e, emin değilim yani. Zannetmiyorum.
Baharat, et.
Güzel. Yeni.
Bir de ekmek. Peki sence bunun içine söğüş domates atsak çok güzel olmaz mıydı? Değil mi? Kimse katılmıyor bana bu konuda.
Ben katılıyorum bu konuda sana.
Katılıyor musun sen?
Ben bu konuda sana katılıyorum. Kesinlikle öyle yenmesi gerekiyor hatta.
Sen?
Ekmeğin olayı da farklı.
Katılıyorum ya. Zam orada olay.
Herkes katılıyormuş lan,
Şu an ince noktalar.
Hatta şey böyle soğan.
ben yanlış anladım. Oo, soğan aynen.
Bir şey soracağım. Yağlı ama galiba. Çünkü et yedikten sonra damağında böyle yağ tadı kalır ya. O kaldı.
Peki on üzerinden kaç veriyorsun şu ana kadar hiç kokoreç yememiş biri olarak?
Evet.
Yemek olarak mı, lezzet olarak mı? Karnım doysun mu yoksa?
Heyecan dorukta. on üzerinden kaç?
Karnım doysun de önce bir ona kadar.
Karnım doysunsa on üzerinden sekiz veririm. Ama yemek olarak canım çekmez yani. Kokoreç yiyeyim demem.
Kaç veriyorsun o zaman?
Tamam.
dört.
Kaç? on üzerinden
En azından pişman değilim, hiçbir şey kaçırmamışım demektir. Yani e, dışarıda yediğimiz diğer o sokak lezzetlerden çok daha olağanüstü bir şey olduğunu ben inanmıyorum. Öyle görünmüyor en azından ya.
on kaç? dört buysa.
Lahmacun mesela on üzerinden on dokuz.
Lahmacun ama on üzerinden on bir, evet.
Lahmacun gerçekten dünyanın en güzel şeyi değil mi ama?
Çok doğru, çok doğru. Lahmacundan daha güzel bir et yemeği varsa o da köfte pilavdır.
<laughs>
Pizza mı lahmacun mu?
Lahmacun, pizza da çok güzel ama lahmacun dehşet güzel. Ayrıyetten alsın yine artık yani.
Ağız tadı ya gerçekten de.
Ayran bitti. Ha canım. Öyle mi?
Hiç yemedin mi sen de?
Beğenmedim mi?
Kameraman iyi dayanmış ama yaklaşık yirmi dakika boyunca çekmiş. Herhalde bir de kesmişlerdir aralarından bir de. İyi dayanmış arkadaş.
Olarak olursa yemem.
Güzel.
Ah.
Kalsın diyor, yine kokoreç yemem.
Yemez misin cebinde bir lira kalsa? Hoş geldin. Daha önce kokoreci bir kere yemiş ve nefret etmiş olan kişi.
<laughs>
Bir kere yedim ama onda da para verdim, o yüzden karşılığını alamadım düşünüyorum.
Kaç para verdin?
Ya işte o çeyreğe yedi buçuk yarım yedim herhalde, on beş yirmi lira bir şey verdim. Çok hoşuma gitmedi.
Isır bakalım önce.
Gayet iyi yerden yaptırmışsınız herhalde.
<laughs> İyi değil mi?
Ben bir kere yedim, bir kere bir yerden yedim ama bir daha para vermem.
O zaman yediğin yerde de yani yediğin yere de bakıyor demek ki.
O da çok önemli.
Öyle demişti. Bunu dedi kötü yerden yiyorlar. Sonra direkt kokoreçi sevmiyorlar demişti. Ama Kokoreçi sana sevdirdiğimizden dolayı
Benden para almıyor ama değil mi?
Geleceğe yatırım yapıyor. Bir daha
ücret almadık.
Yatırım ya bir de.
Aynen.
Hayır.
Ücret almıyoruz senden.
Oturuyor tabii mideye.
Çok yedim. Çok yedim. Aa, çok yedim. Oo, her yere dökmüşüz her şeyi. Oo.
Sen hiç arkaya bak.
Oo.
Hiç gerek yok bak.
Oo.
Kaç tane kokoreç yedin ya?
Vallahi tahminime göre dokuz tane falan yedim şu ana kadar. Hatta demin onuncuyu da yemiş olabilirim. Çok da bilmiyorum yani. Bir şeyler yandı. Buraya tabak gelmiş. Tabak ne ara geldi lan buraya? Ay.
Bir de konuştuğun halde dokuz tane yedin.
Konu...
Rahatça otursan bir yerde demek on on beş tane.
Güzel yemişler. Afiyet olsun. Biraz atlıyorum.
Aç karnımızı doyurdu gerçekten. Özellikle burada görüyorsunuz. Gençlerin halini görüyorsunuz.
Öğrenciler aç aç.
Gençlik, öğrenciler aç. Millet, annem
Arkadaşın ceketi çok güzel. Bornoza benziyor ama güzel. Yani bornoz ilk belli yani yoksa.
arıyorsunuz. Gençlerin halini görüyorsunuz.
Öğrenciler aç aç.
Gençlik, öğrenciler aç. Millet, annem aradı. <laughs> Millet aç.
Evet. Yani e, bilemedim. E, hala kokoreç deneyeceğimi pek düşünmüyorum ama e, gerçekten de ilginç bir video olmuş. E, yani çok sevildiği gerçekten de aşikar. Yani belli ki çok e, lezzetli bir e, yiyecek. E, ayaküstü hemen şipşak. E, muhtemelen sokak lezzetlerinin arasındaki en en uygun ve en ekonomiklerden bir tanesi de olabilir. Bilmiyorum en son fiyatları. E, dolayısıyla <clears throat> yani denemek lazım, bilmiyorum. İkna olmam lazım. Belki de bir gün denerim. Hayırlısıyla. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Ee, bence Murat arkadaşımız e, güzel ve başarılı bir video e, yapmış. E, mutlaka e, kanalı ve orijinal videonun linkini e, aşağıda bulacaksınız. E, mutlaka kanalına e, abone olun, destek çıkın e, ve videoları izleyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.